Bismillahirrahmanirrahim. Merhaba dostlarım. Benim canım ciğerim YouTube ailem. Hoş geldiniz, sefa geldiniz kalbime, evime. Allah hepinizden razı olsun. Nasılsınız, iyi misiniz? İyisinizdir inşallah. Ben de elhamdülillah bugün zararım yok, iyiyim. Bugün aklıma şey geldi. Ne derler ona? Pirpirim. Bahçeden topladım. Bu güzelce çimen gibi. Bunun turşusu çok güzel oluyor arkadaşlar. Şöyle şöyle hiç doğramadan bütün bütün bunun sapını da almamışım. Bütün bütün kütür kütür pek güzel oluyor. Baksana mis gibi. Allah inşallah güle güle yemek nasip eder. Sarımsakları şöyle dibine atıyorum. Şu tuz olmuş. Ne kadar olursa kadere. Bismillahirrahmanirrahim. Böyle üç dört seferi yıkadım dışarıda sirkeli suyla böyle diyeceğim. Sizler ne yapıyorsunuz? Nasılsınız? İnşallah turşularınızı ne yapmışsınızdır. Yaparsınız. Niye yapmayacaksınız? Çok güzel oluyor. Kütür kütür oluyor da. Böyle bir şey yok. Hani sen görüyorsun.
Hı, yok.
Evin önündeki bahçede o kadar sebzem kurudu. Gözüm gibi baktığım sebzelerim hep kurudu. Ciğerim külen gibi yanıyor. Ondan sonra geçen gün bir yağmur yağdı. O yağmurun da e, pirpirimler böyle oldu. Tam e, yedi altı ay. altı ay damla düşmedi diyorlar. altı ay damla düşmedi diyorlar. Allah'ın işi demek ki Allah öyle münasip gördü. Ne yapalım? Takdirin yazdığını demiş, tebdil bozamaz. Allah'tan gelene razıyız.
Belki yeriz. Belki bir seven olur. Ona aha sana bir şiş hediye, hediye çekerim. Değil mi Sibel?
Evet.
Müslümanın malı ortak. Şöyle de üstüne koyayım.
Ben diyalizden geldim, kusura bakmayın.
Sibel diyalizden geldi. Yemeğini yedi, çorbasını yedirdim. Biraz istirahat ediyor. Hiç kolay değil. Allah hıcı sabır versin, ne diyeyim. Sibel diyalize gidiyor. Benim de canım orada. Onunla beraber. Acaba ne oldu? Nasıl oldu? Durumu iyi mi? Böyle işte bu günümüz geçiyor arkadaşlar. Allah kimseye dert verip de derman aratmasın.
Amin.
Kurban olduğum Allah. Derdi verirse de Yaradan Mevlam dermanlı dert versin. Şöyle baksana nasıl güzel. İnsanın çiğ yiyesi geliyor ya. Vallahi bak. Çiğ de seviyorum da. Başını yesin bir diş taktılar bana. Hiç hoşuma gitmiyor bu dişler. Hiç hoşuma gitmiyor. Dişlerin arasına, takma dişin arasına yiyecek girer mi? Giriyor. Hiç rahat değilim. Özele gitsem dünyanın parası. Bu da has, şey, devletin dişçisi. Bu kadar oluyor. Ne yapalım? Esas şöyle koçanlı olsa şöyle sapları kalın, kütür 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 daha güzel oluyor. Ben bizim burada da diyor ama üç dört günden yağmurdan sonra oldu. Çok şükür. Biraz da kartınca tohumlanıyor. Adamın ağzına geliyor, olmuyor. Şuna baksana bak nasıl güzel. Allah sana şükür olsun ya Rabbi.
Bana dersiniz ki oturma odasında turşu yapılır mı dersiniz. Haklısınız da. Arkadaşlar mutfağım dar. Yere oturamıyorum dizlerimden. Kesinlikle. Onun için masadan dedim yemeğimizi yedik. İnşallah biz beni affedersiniz, kusuruma bakmazsınız. Ne yapayım? Yapacak bir şey yok. Dizlerimden oturamıyorum. Ha, şimdi makarna yapacağım, yuha yapacağım. Onu düşünüyorum nasıl oturacağım diye. Ellerin eşi dostu var. Ha dersiniz ki senin eşin dostun yok mu? Bu kadar aciz bir insan mısınız? Eş dost var. Yok değil. Şimdi her şey karşılıklı. O adamları çağırdığın zaman senin de, senin de onlara gitmen gerekiyordu. Gerçekten Çiğdemli koyunda yuha yaparken e, bir elimde oklava, bir elimde sofra tahtası, hiç durmadan e, yuha yazıyordum. Rahmetli eşim derdi ki akşam gelince, daha senin ne kadar gezeceğin, gitme altı aydır bir elinde oklava, bir elinde ekmek tahtası, yüzünü gören hacı oluyor derdi. Eşe dosta yapıyorduk. Ne mutluydu o günlerimiz. Keşke o günlere dönebilsem. De yine herkese yardım edebilsem. Dur bakayım bir kendim e, açıp kendim yazacağım. Zaten çok yapmayacağım. Benim torunum güzel yazıyordu, Sudem. O da işe girdi. Belki bir cumartesi evde olursa onu çağırabilirim. Siboşum da güzel yazıyor da. Şimdi ona kıyamıyorum. Doğrusu var bu ya. Kolundan dolayı kıyamıyorum ona.
Semaver kaynadı, getireyim mi? Erken mi?
Yok lan, şu ikisini de doldurayım da. Ölmezsem ay başındaki kilo muz alayım. Bir de muzdan turşu vuracağım. Bir de muzda, muzun turşusunu vur da gör diyorlar. İnşallah. Onu da gösteririm size. Dostlar dün komşumun yanına gittik hastaneye. Ablamız, geçen eşi vefat eden ablamız da yoğun bakımda yatıyor. on beş gündür. Beyin ölümü gerçekleşmiş. Fişi çekemi, çek, çekemiyorlar yani daha doğrusu. Evlatları da kıyamıyor. Bilmiyorum ne olacak. Ama gençlikte çalış, çalış, çalış. Yaşlanınca da insan böyle oluyor. Kadın felç olduydu on senedir.
Dur da şu kara kıza şey getireyim, dur. Kuru mama getireyim, dur. Yat sen oğlan. Tamam mı? Hı. Tamam diyor. Tamam kızım, getireceğim, bekle. Tamam.
Sizi de yoruyorum ama kusura bakma. Dövüşüyorlar mı kız?
Hmm.
Hı. Bu kadar.
Üç bidon mu oldu? Dört bidon.
Dört tane oldu.
Kim yiyecek o kadar?
Bir tek ablaya veririm. Severse. Sever belki. O seviyor pirpirimi de. Hı. Şimdi
Semaver mi gelecek?
semaver gelecek de.
Tamam, getireyim.
Arkadaşlar. Şimdi birer kaşık bakın şeker. Kaşığın ucuyla şeker.
Aktarayım mı?
<clears throat> Dur acele etme.
Tamam.
Bu da kaya tuzu. Bu da kaya tuzu. Kaya tuzu çok etkili olduğu için çok koymayın diyorlar. Tuzlu, tuzlu yiyemezsiniz. Şimdi geldi. Büyük bidonlara bundan bir daha almalı. Aması da varmış. Şeyci de o. Biz alıyor ki ötebete o çocukta.
Hmm.
Ama varmış kapının önünde.
O ne? Ha.
Bakın bu da limon tuzu.
Bundan limon tuzu da almalı oradan. Hı. Şimdi bu kadar. Evet, getirdiydim ya.
Ha?
Bardak. Bismillahirrahmanirrahim. Bu da bir bardak üzüm sirkesi. Bardağından alayım bari şimdi. Bakın bu da kaynar su. Sabahın bunun kirecini sökünceye kadar bir hal çektim size.
Bu çok kireçli ya.
Allah'ım. Aşırı kireçli. Biz bunu mahvederiz. Dört bardak. İnşallah bidonla erimez.
Heh. Onlar cam herhalde.
İkisi cam da.
Hmm.
Öyle oluverirse.
Aa, nasıl koktu? Güzel koktu ha.
Eşki eşki.
Hmm. Zehra'nın bitmeyen öfkesi.
Bismillahirrahmanirrahim.
Bez mi?
Aa, bez getirmedik de hiç. Akıl etmedim.
Dur.
Şunlara gerekmez de.
Ha.
Sen tamamsın. Ben dedim. Eğli dedim, eğildik ne? E geldi, e geldi. Kız bunun kapağı yok mu? Ana.
<laughs> Şunda yok herhalde.
Onların var. Naylon mu bu? Naylon ya kızım. Anne naylon ya demiyor.
Eğri oldu. Heh, şimdi oldu.
Seyrediyorum.
Şu benim aldığım simsiyah çıkan yaprak değil mi? <laughs> Onun bidonu.
Tokat.
Hmm.
Tokat.
Maşallah zifte batırmış gibiydi yaprak.
Bir tokat yaprağı aldık arkadaşlar. Çocuk almış geldi Tokat'tan. Hani övüyorlar ya tokat yaprağı altın sarısı gibi diye. Töbeler töbesi olsun. Yemin ederim aha bu yeşil ondan daha yeşil. Ya ondan daha yeşil. Bir de onu helal helal yiyorlar. İşte dostlar. Allah güle güle yemek nasip etsin. İsteyen olursa, canı çeken olursa vallahi yarın kargo göndereceğim. Söylen size de göndereyim kargoyla. Ankara'ya yarın kargom var.
Buyurun. Buyurun beyefendi. Buyurun. Buyurun. Buyurun.
Dostlar.
Neredeydiniz acaba erkek?
Şimdilik bizden bu kadar.
He? Neredeydin?
Allah'a emanet olun.
Değil mi?
Hoşça kalın dostlarım.
Hı.
Hatam olduysa öz kusura bakmayınız. Yaradan Mevlam hepimize sağlık, sıhhat, bol bereket, bol bereketli kazanç nasip etsin. Hepinizi öpüyorum, seviyorum. Allah'a emanet olun. Ee, abone olmayı unutmayın. Beğenmeyi unutmayın. Sizden başka, Allah'tan sizden başka dostum yok daha doğrusu. Sizlere güveniyorum. Hepinizi öpüyorum. Hoşça kalın, dostça kalın. Tekrar buluşmak üzere.